Takılarımız, kolyelerimiz, boyalı kurdele çiçekleri, bileklikler, bunlar mekik oyası, hapishane işi. Bunlar taze dut pekmezlerimiz, 1 kiloluk halhallarımız, tesbih ve kolyeler. Mekik oyası kolyelerimiz. Mevlüt başörtüleri, üçgen fularlar. Gelincik başörtümüz bu da. Bebek bandanaları, tığ işi ve iğne oyası çemberler. Efilli Kadınlar Plajı'nda tezgahımızı açtık. Müşterilerimizi bekliyoruz dostlar. Hepsi el yapımı. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.